Merhaba arkadaşlar, hoşgeldiniz bu videomuzda sizlere mont kolundaki yırtık nasıl tamir edilir? Bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi yırtık bölgeyi kapatacağız ve montun kendi içerisinden parça almamız gerekiyor. Çünkü kumaş uyumunu da sağlamak adına. Önde cep vardı. Cebi söktük ve cebin altından işimizi görecek genişlikte parça alacağız. Parçayı aldığımız noktaya ise farklı bir kumaş kullanacağız. Montumuzun kumaşın rengine uygun. Ama tabii ki cebi kapattığımız zaman, cebin etrafını diktiğimiz zaman kullanmış olduğumuz parça kesinlikle gözükmeyecek. Bakın bu şekilde. Şimdi ise aldığımız parçayı önce tek tarafını yırtık bölgenin üstüne, koldaki yırtık bölgenin üstüne dikişle tutturuyoruz. Daha sonra ise çıma dikişiyle komple yırtık bölgenin etrafını parçayı dikiyoruz ve bu şekilde montumuzu tekrar kullanabilir hale getirmeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Daha farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.